Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni karizmatik bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Dizi çekimleri sırasında muhteşem görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de karizmatik görüntülerini beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.